Baştan sağma süpürüyorsun Hades. Böyle süpürürsen ceza olarak sana bütün Ütopya'yı süpürttürürüm ha. Aklını başına topla.
Süpürüyorum ya işte. Daha nasıl süpüreyim?
Topladığın çöpler nerede?
Ben ne bileyim nerede? Ben sadece süpürüyorum.
Çöpleri bir faraşla toplaman gerekiyor.
Oho! Hem süpür hem de faraşta topla. İki iş birden olmaz mı?
Saçmalayıp durma. Çöpleri ortadan kaldırmadıktan sonra süpürmenin anlamı ne? Tozu havaya kaldırmak mı? Hadi git bir faraş bul. Tembel uğursuz. Hadi.
Of of!
Öf.
Yüce Onos. Yüce Onos, acil bir durum var.
Ne? Acil durumu? Ne var, ne oluyor?
Dünyaya bir meteor çarpacakmış.
Peki ama son yaptığımız uzay toplantısında böyle bir şey tespit etmedik ki.
Evet, yani o zaman yoktu ama şimdi var. Dünyayı kurtarmalıyız.
Korkarım bunu yapamayız.
Nasıl yapamayız? Yani dünyaya bir meteor çarpacak ve biz hiçbir şey yapamaz mıyız?
Yapamayız Selena. Gezegenlerin kaderine müdahale edemeyiz. Evrende yapılan en ufak bir değişiklik bütün evreni etkiler, değiştirir. Bu yasak.
O kadar sevdiğim insan tehlike içinde. Ve benim elim kolum bağlı mı kalacak? Bu çok saçma.
Selena, yıldızlar söner biliyorsun. Şimdiye kadar hiçbirine müdahale edebildik mi? Edemeyiz ki.
Diyecek bir söz bulamıyorum. İzninizle.
Keşke elimden bir şey gelebilseydi.
Selena?
Olanlardan haberin var değil mi?
Dünyaya yaklaşan meteordan mı? Evet. Zaten bütün kanallar ondan bahsediyor.
Bir gelişme var mı?
Şimdilik yok. Bilim adamları uğraşıyorlarmış çarpışmayı engelleyecek bir formül bulmak için. Ama şu ana kadar bir sonuca ulaşamamışlar. Selena, biliyorum senden mümkün olduğunca sihirli güçlerini kullanmamanı istedim. Ama bu konuda yapabileceğim bir şey varsa...
Keşke olsaydı Burak. Eğer yapabileceğim bir şey olsaydı senden izin istemezdim. Ama Yüce Onos dünyanın geleceğini ilgilendiren bir konuda sihir yapıp tarihi değiştiremeyeceğimizi söyledi.
Ya ama biri bir şey yapmalı. Ya dünyadaki birçok insan için gelecek diye bir şey olmayacak. Daha şimdi söylediler. Son tahminlere göre çarpışmadan etkilenecek kişi sayısı 100 milyon civarında.
Biliyorum. Burak biliyorum. Sadece sizi Ütopya'ya götürmek için izin istedim. Ona bile izin vermediler. Diğer insanlara haksızlık olur diye. Ben kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Bu ne?
Bunu sana düğünümüzde vermeyi düşünüyordum. Ama koşulları düşününce sanırım şimdi vermek en doğrusu.
Burak böyle konuşma lütfen. Seni bir daha göremeyecek olmayı düşünmek bile istemiyorum.
Öyle düşünme o zaman. Bu kolyeyi sadece benim için sakladığını düşün. Bütün bunlar bitene kadar zaten daha meteorun dünyanın neresine düşeceği belli değil. Hadi sil gözyaşlarını. Sonumuz ne olursa olsun seni tanımak başıma gelen en güzel şeydi.
Kurtarman yasak. Ya Selena hiç mi bir şey yapamıyorsun?
Maalesef kızlar. Yüce Onos kesin konuştu.
Bu çok kötü. Demek ki büyük bir felaketin eşiğindeyiz.
Kızlar, ben kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Çok üzgünüm.
Taşı maalesef okyanusa değil karaya düşecek.
Kötü haber. Denize düşse bir nebze şansımız vardı. Artık hiç yok gibi.
Kıta olarak da Avrupa ile Asya'nın ortalarında bir yere düşecek. Şimdilik İstanbul gibi görünüyor.
Bu da kötü haberin yanında promosyon bir haber. Korkarım insanlık son zamanlarını yaşıyor.
Evet. İnsanlığı takside unutulan cüzdanları bulan ve sahibine veren taksiciler bile kurtaramayacak. İnsanlık tamamen ölecek.
Yüce Onos,
Ah, gel Selena.
meteor İstanbul'a çarpacakmış öyle mi?
Maalesef. Meteorun hareketindeki kararsızlık sona erdi. Şu andaki sabit hızıyla devam ederse çarpacağı bölge İstanbul ve çevresi olacak. Ve korkarım sadece o bölgeyi değil, bütün insanlığı yok edecek.
Ve siz hala hiçbir şey yapmamakta kararlısınız.
Selena, bunları konuşmuştuk. Galaksiler arası Yüksek Federasyon'un kuralları böyle.
Anlıyorum. Kuralları çok önemsiyorsunuz. Ama ben önemsemiyorum. O zaman kendi imkanlarımla o meteoru durduracağım.
Sakın böyle bir şeyi deneme Selena. Alarm durumuna geçildi. Ütopya'nın dışına çıktığın anda sihir güçlerin kilitlenecek. Böyle olmasa bile sihirlerinle böyle büyük bir meteoru durdurman imkansız bir şey.
Yani burada durup tüm sevdiklerimin ölümünü mü seyredeceğim?
Ölüm de hayat kadar evrenin bir gerçeği. Bu acıyla yaşamaya alışmalısın.
Biliyor musunuz Yüce Onos? Belki de alışmak zorunda değilim. Belki de buna alışmak yerine sevdiklerimin yanında olup aynı kaderi paylaşmalıyım.
Selena, bu söylediğin çok çılgınca.
Çılgınca. Size saygım sonsuz efendim ama asıl çılgınlık milyarlarca yıl önce konulmuş kurallar uğruna milyonlarca insanın ölümünü seyretmek. Ben buna dayanamam. İstifa ediyorum.
Selena, dur gitme, bekle. Düşün. Git.
<laughs> Hem bir sürü insan ölecek hem de Selena. Bir göktaşıyla iki kuş. <laughs> Çok sevdim ben bu işi. La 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 la. <laughs> Meteorun dünyaya çarpmasını büyük bir keyifle izleyeceğim. Şerefine dünya. <laughs> Elveda dünya. Güle güle.